Adım attık, birlikte hayal kurmaya başlıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçtirmek için hepimiz canla başla çalışacağız. Ancak mesele sadece Cumhurbaşkanı'nın kim olacağı değil sevgili arkadaşlar. Meselenin bir ayağı da parlamenter sisteme, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçebilmek için güçlü ve muktedir bir meclise ihtiyacımız olduğudur. İşte ben bu yüzden adayım. Doğma büyüme Afyonkarahisarlı bir hemşerinizim. Doğduğum yer de burası, doyduğum yer de burası. Afyonkarahisar'ın seçmeninin yarısının bulunduğu merkez ilçeden Cumhurbaşkanımıza, partimize bir katkı sağlamak amacıyla aday oldum. Siyasete girdiğim günden beri yaptığım hazırlıklarım, eğitimim, birikimim parlamenter sisteme geçmek için, Afyonkarahisar'ın ve vatandaşlarımızın sorunlarını çözmek için aday oldum. Sevgili arkadaşlar, eğer farklı düşünmezsek fark yaratamayız. Eğer fark yaratamazsak farklı sonuçlar da alamayız. İşte ben Afyonkarahisar'da fark yaratan bir milletvekili olmak için adayım. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık kampanyasına size söz veriyorum diye başlamıştı. Sevgili arkadaşlar, biz de söz veriyoruz. Milletvekili arkadaşlarım, il ve ilçe yöneticilerimizle beraber size söz veriyoruz. Teşekkür ediyorum. Size söz, memleketimize demokrasi, adalet, özgürlük getireceğiz. Memleketimize huzur getireceğiz. Kutuplaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye yaratacağız. Kadınlarımıza söz veriyoruz. Çocukları yatağa aç girmeyecek. Tencereleri hep kaynayacak. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülecek. Genç, genç kardeşlerim, size söz, ülkemizi hep birlikte yeniden inşa ederken yaşama sevincinizi, umudunuzu sizlere geri vereceğiz. Vatandaşın patron, devletin hizmetkar olduğu bir sistem getirip herkesin yüzünü güldüreceğiz. Söz veriyoruz ayrım yapmadan Yasin Börü'yü de, Sinan Ateş'i de, İsmail Korkmaz'ı da, Can Atalay'ı da savunup herkes için hak, hukuk ve adalet mücadelesi vereceğiz.
Sevgili arkadaşlar, size söz, andımız yeniden okunacak. Size söz, T C tabelalarımızı yeniden yerine asacağız. Sevgili arkadaşlar, söz veriyorum ki bahar gelecek, baharda hepimiz güleceğiz. Sağcısı, solcusu, muhafazakarı, milliyetçisi hep birlikte el ele vererek ülkemizi kalkındıracağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Son olarak ne ezen ne ezilen, insanca, hakça bir düzen diyerek çıktığımız bu yolda elbette tek rehberimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olacaktır. Yaşasın tam bağımsız Türkiye. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekili aday adayımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sırada milletvekili aday adayımız Recep Soysal vardır. Recep Soysal bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğmuştur. Lisans eğitimini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yakın Doğu Üniversitesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde tamamlamıştır. Yurt içi ve yurt dışında çeşitli eğitim faaliyetlerinde bulunmuştur. Avrupa Birliği Konseyi Modeli ve Avrupa Birliği Gençlik Forumu'nda aktif olarak rol oynamaktadır.
Milletvekili aday adayımız Sayın Recep Soysal'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Vekilim, değerli milletvekili adaylarımız, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, gönül verenleri, hepiniz hoş geldiniz. Son konuşmacı olarak değerli aday adaylarımız e, birçok e, konulardan bahsettiler. E, sondaki konuşmacılar olarak diye düzelteyim o zaman. E, ülkenin sorunları çok açık, çok net. Adaletsizlik, eğitim, sağlık, hukuk, yolsuzluk, bunların hepsinin çok net farkındayız.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün belirttiği, gençliğe hitabede belirttiği e, tehlikeler hepsi şu anda baş göstermiş durumdadır. Millet fakr-ı zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş durumdadır. Bu sorunları biliyoruz. Bu sorunlar milletin iktidarında, millet iktidarında çözülecektir. Ayrıca Afyonkarahisar tarım, hayvancılık, turizm şehri olarak, sanayi şehri olarak millet, e, şu anki mevcut iktidar döneminde görmezden gelinmiş, yok sayılmış, gelişememiş durumdadır. İktidarın oy deposu olmasına rağmen yok sayılmıştır. Bizim buralardaki tabirle kan eksen can bitecek topraklar boş kalmıştır. Verimli topraklar kullanılmamıştır. Bunların sebepleri üretim maliyetlerinin pahalılığı. Bu sebeplerden çok ciddi bir göç sorunumuz var. Pazar sıkıntımız var. Çiftçinin beş liraya ürettiği patates pazarda yirmi beş lira. Aracıların kazandığı, ülkenin ekonomik kaynaklarının çok e, ayrıcalıklı bir zümre tarafından sömürüldüğü bir iktidar yönetimindeyiz ne yazık ki. Sistemsiz üretimimiz var. Bir sene patates para ettiğinde ertesi sene patatese yükleniliyor ve sıkıntı yaşanıyor. Bunların hepsi planlı, programlı, Millet İttifakı iktidarında çözülebilir. Turizm konusunda da cennet bir şehrimiz var. Frig Vadisi, Kral Midas, Termal, e, ülkenin kavşak noktası olması, antik kentler, Karahisar Kalesi. Yabancı konuklarımla ben şehre geldiğimde bu şehir turizm olarak nasıl kullanılamaz diye hayretler içerisinde kaldıklarını görüyorum. Hayvancılık noktasında Şuhut ilçemiz çok önemli bir potansiyele sahiptir. Üretim pahalılığı, hayvansal gıda pahalılığı e, yadsınamaz bir gerçektir. Şuhut'ta üretilen et seksen liradan yüz liradan satılırken İstanbul'da altı yüz liradan beş yüz liradan satılmaktadır. Bu Afyonkarahisar'ın üreticisinin sömürülmesi demektir. Bu iktidar tarafından yok sayılmaktadır, görülmemektedir. Sanayi olarak da sıkıntılarımız var. Ürettiğimiz ürünler işlenerek bir patates doğranıp paketlenerek elli liraya satılabilecekken üreticimizden beş liraya gitmektedir. Bu çok ciddi bir sıkıntıdır. Bunların hepsinin farkındayız. Ben bizzat kendim bir köylü çocuğu olarak bu zorlukların farkındayım. Bunları görüyorum. Ayrıca ülkemizin yurt dışında aldığım eğitimler sırasında gördüğüm imajı gerçekten sıkıntılı durumdadır.
Bütün sorunların çözümü milletin iktidarı, Millet İttifakı iktidarıdır. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun söz verdiği gibi bu ülkeye, bu şehre baharlar gelecek. Çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Milletvekili aday adayımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada Sayın Milletvekili aday adayımız Yalçın Görgöz'ün özgeçmişi vardır. bin dokuz yüz altmış dört yılında Afyonkarahisar merkezde doğdu. İlk orta ve lise eğitimini Afyonkarahisar'da tamamladı. Anadolu Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun oldu. Kendisi evli ve iki çocuk babasıdır. Siyasi hayatına bin dokuz yüz seksen dokuz yılında S H P Gençlik Kolları'nda başladı. Kısa bir dönemde İl Gençlik Başkanlığı yaptı. S H P'de iki dönem Merkez İlçe Örgütü Yönetim Kurulu üyeliği, S H P C H P birleşmesinden sonra C H P'de bir dönem Merkez İlçe Örgütü'nde Yönetim Kurulu üyeliği, ardından iki dönem İl Yönetim Kurulu üyeliklerinde bulundu. Aralık iki bin yirmi iki tarihinde milletvekilliği aday adaylığı için il başkanlığı görevinden istifa etmiştir. İki dönem kurultay delegeliği görevinde bulunmuştur ve hala kurultay delegesidir.
Milletvekili aday adayımız Sayın Yalçın Görgöz'ü konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, İl Genel Meclisi üyelerimiz, belediye meclisi üyelerimiz, Sayın Milletvekilim, İttifak partilerimizin değerli il başkanları ve yöneticileri, çok kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, çok değerli Afyonlu hemşerilerim, değerli sosyal demokratlar, Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün bu salonda olan coşku, iktidarın coşkusudur. Çünkü bu heyecan, bu inanç, bu azim ve kararlılık kırk dört gün sonra yapılacak genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının ayak sesleridir.
Onun için inanıyoruz ve biz kazanacağız. Laik cumhuriyetin düşmanlarına karşı kazanacağız. Faşizmden beslenen demokrasi düşmanlarına karşı kazanacağız. Hizbullahçılarla işbirliği içinde olanlara karşı kazanacağız. Halkı soyup yandaşlarını, çetelerini ihya edenlere üç beş yerden maaş, maaşa bağlanıp vatandaşın vergilerini sömürenlere karşı kazanacağız. Gezi direnişinde katledilen Abdocanlar için, Ahmet Aktakanlar için, Ethem Sarısülükler için, Ali İsmail'ler için kazanacağız. Bu ülkede inancından dolayı evleri, iş yerleri işaretlenen Aleviler için kazanacağız. Ülkemizi bilimin ışığında yeni kurumlar, yeni kurallar ve yeni kadrolarla yönetmek için kazanacağız. Şiddet gören, öldürülen kadınlar için kazanacağız. Pazar filesini dolduramadan evine dönmek zorunda kalan emekliler için, emekçiler için kazanacağız. Herkesin etnik kimliği şerefidir. Etnik kimliğinden dolayı ötekileştirilen, ayrıştırılan yurttaşlarımız için kazanacağız. Yemini alamadığı için süt ineğini kesime gönderen hayvan üreticilerimiz için, traktörünün mazotunu koyamadığı için borca sürüklenen, borç batağında can çekişen tarım işçilerimiz ve çiftçilerimiz için kazanacağız. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, hep birlikte çalışıp üreten, ürettikleriyle zenginleşen, zenginliği hakça paylaşan, mutlu, huzurlu bir Türkiye'yi var etmek için kazanacağız. Bu ülkede hakları gasp edilen K H K'lılarla, kadro verilmeyen taşeronlarla, atanamayan öğretmenlerle ve haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan tüm mazlumlarla helallaşmak, zalimlerle hesaplaşmak için kazanacağız.
Gençlerimizin geleceğe umutla bakabildiği bir Türkiye için kazanacağız. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sahip çıkmak, Türkiye'yi yeniden muasır medeniyetler seviyesine yükseltmek için kazanacağız. Halkın umudu Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu laik Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmak için kazanacağız. Sayın Genel Başkanım, on üçüncü Cumhurbaşkanımız sana söz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandıracağız. Ve mutlaka kazanacağız. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız, mutlaka kazanacağız arkadaşlar. Bu duygu ve düşüncelerle on üç tane birbirinden değerli, cesur yürekli adaylarımızı kutluyorum. Başarılar diliyorum. Ve şimdiden on dört Mayıs seçimlerinin ülkemize ve tüm dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Millet İttifakı'nın iktidarına ve on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu'na hayırlı uğurlu olsun. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, gidiyor gitmekte olan haramilerin saltanatı, geliyor gelmekte olan halkın iktidarı diyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar.
Tüm saygıdeğer milletvekili aday adaylarımıza teşekkür ederiz. Şimdi ailemize yeni katılan üyelerimizi rozet takmak için hepsini kürsüye bekliyoruz. Bunlarla beraber tüm milletvekili aday adaylarımızı sahneye davet ediyoruz. Değerli misafirlerimiz.
Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Oku, Mevla'nın affını bekleyen ey ruh, durma, oku.
Cenab-ı Hakk'ın kelamı Kur'an-ı Kerim ile gönül huzurunu buluyoruz. Rahmet kapılarının açıldığı Ramazan ayında Kur'an'ı hatmetmek için mukabele geleneği devam ediyor. Her gün bir cüzün okunacağı mukabele programı Afyonkarahisar için sabah ezanından yirmi dakika sonra, kaçıranlar içinse tekrar bölümüyle saat on birde sizler için ekranlara geliyor. Mukabele Ramazan boyunca her gün Kanal üçte.
ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Bir Sazdan Bir Sözden programı bu hafta Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal ve Neyzen Mücahit Dinç'i ağırlıyor.
İmrenirdim yazın yandırmayanlara. Şimdi bak şu ikram ve ihsanlara. Şükürler Rabbim bütün bunlara.
Halk şairi İsa Kahraman sunumuyla Bir Sazdan Bir Sözden bu akşam saat yirmi bir otuzda Kanal üç ekranlarında.
Eskiye de yeniye de şükür.
Afyonkarahisarlı hemşehrilerimin her türlü hegemonyayı değiştirecek gücü var. Milletimizin bin yıllık siyasi, ekonomik bunalımları aşma tecrübesi var. Afyonkarahisarlı hemşehrilerimle birlikte demokratik siyasetten sapmadan Türkiye'nin önünü açmak için adayım. Milletimizin kararmakta olan ufkunu iyilik güneşi ile aydınlatmak için adayım. Ben bir kardeşiniz Avukat Hakan Şeref Olgun olarak dün olduğu gibi bugün de adaleti, hukuku ve aklı her şeyin üzerinde tutarak meselelere bakma azmimle adayım.
D-Smart'tan süper ikili. yirmi dört ay kalma sözünüze on altı megabit'e kadar limitsiz internet ve D-Smart Go film dizi paketi ilk on iki ay ayda sadece yüz altmış dokuz T L.
D-Smart'tan süper ikili. yirmi dört ay kalma sözünüze on altı megabit'e kadar limitsiz internet ve D-Smart Go film dizi paketi ilk on iki ay ayda sadece yüz altmış dokuz T L.
Aforya Termal, rezidans konforuyla termal keyfini bir araya getiren yeni bir tatil konseptini hizmetinize sunuyor. Odanızın içinde size özel termal havuzunda rahatlayabileceğiniz bir konfor durağı, ailenizle birlikte